Sasaeng hayranları, K-pop idollerinin uğraşması gereken en kötü şeylerden biri. Çünkü bu hayranlar sürekli olarak idollerin mahremiyetini istila ediyor. İnanması zor olsa da, kendilerinin de Sasaeng hayranları olduğu söylenen birkaç idol var. İşte Sasaeng hayranları olduğu söylenen bazı K-pop idollerinin listesi. 1. Trinity, eski Glam üyesi. Glam, 2012'de Big Hit Entertainment adı altında piyasaya çıktı ve birçok tartışmayla karşılaştı. Üye Trinity'nin Super Junior'dan Leeteuk'un Sasaeng hayranı olduğu söylendi. Hatta bazıları, Trinity'nin Leeteuk'u çıkış zamanı gelene kadar taciz ettiğine inanıyordu. Trinity, Glam'ın ilk çıkışından kısa bir süre sonra gruptan ayrıldı ve Sasaeng hayranı olduğu için gruptan ayrıldığı söyleniyor. 2. Eunjin, Playback. Eunjin'in başlangıçta 2015'te Playback'te çıkış yapması gerekiyordu. Ancak çıkışlarından hemen önce gruptan ayrıldı. O zamanlar, EXO'nun Sasaeng hayranı olduğuna dair söylentiler vardı. Ancak bu söylentiler asla doğrulanmadı. 2017'de Eunjin, Playback'in kadrosuna eklendi. 3. Diamond Zheng, Sunny Days'in eski üyesi. Diamond Zheng bir zamanlar K-pop kız grubu Sunny Days'in bir üyesiydi. Ancak çıkışlarından birkaç yıl sonra dağıldılar. Diamond Zheng'in bir zamanlar EXO'nun Sasaeng hayranı olduğu söyleniyor. Çünkü Çinli netizenler geçmişine baktıktan sonra bazı kanıtlar buldular. Çinli netizenler, EXO'nun yurdunun önünde birkaç gün beklediğini, hatta bir gecede dışarıda kalarak grubu beklediğini fark etti. Ancak Diamond Zheng bu söylentileri yalanladı. Diamond Zheng bir zamanlar K-pop kız grubu Sunny Days'in bir üyesiydi. Ancak çıkışlarından birkaç yıl sonra dağıldılar. 4. Esther Yu, The Nine. Esther Yu bir K-pop idolü olmasa da, bir zamanlar aktör Lee Min-ho'nun Sasaeng hayranı olduğuna dair söylentiler var. Lee Min-ho'nun otel ve oda bilgilerini bir keresinde internete sızdırdığı söyleniyor. Ancak bu asla doğrulanmadı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olduysanız görüşmek üzere.